Bu düdük mücadelenin ilk yarısı başlıyor. Ortaladı, ceza sahası, gol pozisyonu sekti. Ceza sahasında Weston. Burada bir elle oynama var mı diye baktık. Ya da rakibe bir darbe var mı? Gime Ture'den Memduh kullanacaktı. Taç atışını bıraktı Gökhan. Girdi Weston, baktı Weston ceza sahasını ortaya çevirdi. Mustafa Salk bıraktı pasını. Topla hareketlendi Memduh, gol pozisyonu, Memduh vurdu. Gökkenan çıkartıyor. Tekrar Memduh zorluyor. 4'e 2 çıkabilecekler mi? Free kick, faul, sarı kart gelir mi? Kart gösterecek muhtemelen. Evet, maçın ilk sarı kartı 25 yaşındaki Faruk Datse. Şimdi Weston, Weston, Weston dışarıya. Weston orta şansı. Orta ceza sahası, kafa, kaleci boşta kaldı, gol mü geliyor? Kafa çizgiden çıktı. Bayrak kalktı, offside. Tek top. İyi pas. Boşta kaldı. Gol pozisyonu ve gol! Gime Ture attı. Ture'nin golü. Bu sezon 3. golünü atıyor. 52. dakika işte gol. Sınan bakalım bu sezonki 3. golüne Gime Ture'nin. Büyük hata. Kaptırılan top. Gol pozisyonu. Billy Michel gitti. Baktı. Gol pozisyonu. Billy çekti. Kale boş. Billy savunma yerleşti. Destek bekleri geriye doğru bıraktı. Şut savunma. O atak devam etti. Billy Michel açı dar. Direkten döndü. İkinci hamle dışarı. Müthiş kaçtı. Sarı kart ikinci sarı olur. Kırmızı. Kırmızı kart çıktı. İkinci sarı. Mecdiye ve kırmızı. Bakalım burada. İşte bu pozisyon. Memduh. Memduh yerde. Salk. Doğukan sarı kartı var. Sarı kartı var Doğukan'ın. Derinlemesine Billy Michel. Billy Michel sola kaydı. Arda geçiremedi topu. Gime Ture. Gime Ture. Gime Ture. Gime Ture. Gime Ture. Pas ve gol. Gime Ture attırdı. Serhat Testi attı. İşte Gime Ture al diyor ve işi bitirdi.
Ve bitti. Doğan Türk Birliği 5'te 5 yapıyor. Liderliğe devam ediyor. Caner Osan maçın hakemiyle bir şeyler tartışıyor. 2-0 kazandı. 52 Gime Ture 1-0. 90 artı 6 Serhat Deste 2-0.